Ne işi var şimdi burada bu adamın?
Levent Bey, merhabalar. Ben Tekin Gündüz.
Levent Metehanoğlu. Memnun oldum.
Ben de. Ben de çok memnun oldum.
Pardon, bir misafirim gelecekti de. Cemil ben. Tekin Bey'siniz sanırım.
Evet. Tekin Gündüz. O zaman sizlerle tanışmaktan son derece memnun olduğumu söylemekle başlayayım toplantıya. İlerleyen zamanlarda birlikte çalışıp birlikte ürettikçe birbirimizi zaten daha yakından tanıyacağız. Evet, tekstil benim için yeni bir sektör. Ama rahatlıkla üstesinden gelebileceğimi düşünüyorum. Tabii bu süreçte birbirimizin tecrübelerinden, birikimlerinden faydalanacağımızı da düşünüyorum. Gerek Levent Bey'le, gerekse de sizlerle olsun, her konuda uyum içerisinde sorunsuzca çalışabileceğimizi düşünüyorum. E tabii, biz de gökten düşmedik buraya. Bizim de iş dünyasında hatırı sayılır bir geçmişimiz var.
Herife bak. Sanki kırk yıldır şirket yönetiyor.
Bundan önce sayısız şirket kurdum. Sayısız şirket yönettim. Hatta hali hazırda genç girişimcilerle birlikte çalıştığım bir şirketim bile var.
Küçük çocukları sokaklarda çalıştırmakta, dilencilik, hırsızlık yaptırmakta. Küçük çocuklara hırsızlık yaptırmakta.
Bu genç ve dinamik girişimcilerle yapmak istediğimiz birkaç şey var.
Toplantı bitmiştir. Çıkabilirsiniz.
Hayırdır Levent Bey? Yani olağanüstü bir şey mi var?
Evet. Var.
Var. Peki. Peki o zaman. Size kolay gelsin.
Levent, toplantı başladığından beri çok gerginsin. Ne oldu?
Sonra konuşalım mı?
Olur.
Herifin işlemediği suç kalmamış Cemil. Her işi hukuksuz, yasa dışı. En fenası da küçücük çocuklara hırsızlık yaptırması.
Evet biliyorum, gördüm. Dehşet bir şey ya.
Bu durumda da çocuğun ablasıyla da bir bağlantısı var. Öyle değil mi? En başından beri Ömer ve ablasıyla ilgili tüm yaşadıklarımız. Sonra bu kızı Tekin'le görmem her şeyi açıklıyor.